Yavrum çocuğum. Tocuk, tocuk, tocuk. Çocuğum. Ne? Kalk arkadaşınla oyna. Ya istemiyorum. Hadi oğlum. O zaman seninle gel. Hadi hadi. Seninle gel. Hadi Hadi güzel güzel le, le, le. oynayın hadi güzel güzel. Lan! Le, le, le. Elim kendi oynuyorum. O, niye öyle yaptın? He? <laughs> emoj! <O>. Imogen! <İmizin>. Anne! <laughs> bir emoj da Aferin ben oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin Emoş kâdiz. kardeş. Kardeş. Lan. Yapma öyle. Emoş kardeş. Emoş kardeş. <laughs> Sağ ha. Hadi gel bir salla abi Hadi. Hadi Malçım, oğlum. Barışık değil mi Emoş? Barışık. Değil mi Emoş? Aferin Oğlan. oğlum. Benim Aferin. Kardeşim. Hadi. Hadi salla. Hadi. Evet. Çocuk iki. Aferin. Oğlum. Emoş. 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 Ayak gönü. Lan. Ayak Bırak hayvan. Emre iyi misin? Emre gel buraya